Cumartesi günü oynanan ikinci maç, ikinci videom. Tabi bugün pazar, biraz geç kaldım ama dün çekmemeyi düşündüğümden, bugün kararımı değiştirdiğimden dolayı şu anda çekmekle uğraşıyorum. Hızlı hızlı bunu da halledeyim, bitireyim, kurtulayım. Evde zor olduğu için çekmesi hızlı hızlı yapmak zorundayım. Bir an evvel bitirmek istiyorum. O yüzden hemen yazıma başlayayım. Yazımı okumaya başlayayım. Bu videomda Göztepe ile ilgili yazdığım köşe yazımı seslendireceğim. Başlığım Göztepe'nin elleri günahkar. Göztepe'nin 2 haftadır yaşadıkları bana Sezen Aksu'nun söylediği Masum Değiliz adlı şarkısında geçen eller günahkar sözünü aklıma getirdi. Çaykur Rizespor deplasmanında son dakikalarda Alparslan'ın rakibinin omuzuna elini koyması neticesinde penaltıdan gol yiyip beraberlikten olmuşken Atakaş Hatayspor'u evinde ağırladığı müsabakada da Yalçın'ın elle oynadığı top sonrasında gelen penaltısıyla 1-0'lık mağlubiyet aldı. Dengeli başlayan maç ilk yarının ortalarından itibaren Hatayspor'un kontrolüne geçti. İkinci yarıda da dengeli bir müsabaka izledik. Geriye düşen göz gözde geçen haftadaki gibi orta saha oyuncuları sahaya sürüldü. Üstünlük ele geçti. Topla çok oynandı. Oyun karşı tarafa yığıldı ama başarılı olunamadı. Her iki takım da topa sahip olmayı, top çevirmeyi tercih etmedi. Hemen ileriye çıkıp da gol atmayı istedi. Bu da pas hatalarını arttırdı ve dolayısıyla pozisyon sayısını azalttı. Pozisyonlarda ev sahibi takım biraz daha üstündü. İki kere üst üste direğe nişanladıkları oldu. Sarı kırmızıların en büyük dezavantajı ileride çoğalamamaktı. İleriye çıktıklarında çevreleri 4-5 kişiyle sarıldı. Yardıma yeterince gidilemedi ve top kaptırılmış oldu. Penaltıda bariz elle oynama vardı ama VAR çok uzun süre inceledi. Üstüne hakem de incelemeye davet edildi. 4 dakika civarı sürmesinin nedenini anlayamadım. 85'te Ndiaye ceza alanı içerisine çekildi. Penaltı bekledi ama çıkmadı. Kendisinin de eli rakibindeydi. Eli orada olmasa penaltı verilme olasılığı yüksek olurdu. Alparslan kafa vuruşlarında hücum ederken çok çok başarılı ama defansta başarının çok uzağında. 33. dakikada yapılan ortada Alparslan topun kendisine gelmesini bekledi ama arkadaki Diouf koşarak önüne geçti. Rahat yaptığı vuruş az farklı avuta gitti. Hücumda sürekli topa hareketlenirken burada da beklemesi bir gole mal olabilirdi. Son dakikalarda kazanılan serbest vuruşta kaleci İrfan ileriye çıktı. Pozisyon bitse de kalesine koşmadı. Kaptırılan topla kaleye gidildi ve boş kaleye gol atıldı. Basit bir şekilde ofsaytta yakalanınca gol iptal oldu. Anlaşılacağı üzere pozisyon bittikten sonra kaleci hemen kalesine koşmalı.
Bu yazımda bayağı bir kısa sürdü, hızlı okudum. 3 dakikayı geçti. 10 dakikadan sonra zaten internete yüklemesi çok ama çok zor oluyor. Malum ülkemizde internet çok çok yavaş. O özellikle uploadlar kanı gibi desek yeridir. Yani bu konuda 101. sıradayız dünyada. Maalesef işkence çekiyoruz. Kısa kesip kısa kısa videolarla daha çok video atmak daha iyi, tek video atmaktansa. Üçüncü videomda görüşmek üzere.